Evet, tekrar hoş geldiniz. Bizler sizleri burada gördüğümüz için çok mutluyuz. Ee, hocalarımızla tanışma fırsatı buldunuz. Ee, genelde burada ben de ders vermiyor, veriyordum ama Nihat Hocam niçin beni ders verenler arasına koymamış bir sorayım ben onu. Ee, sevgili öğrenciler, astrolist olarak ben geliyorum ama burada niçin anlatıyorum bunu? Ee, biz Kadir Has Üniversitesi'nde e, yüksek öğretimde her şeyi değiştiriyoruz. Bunları yaparken çok iyi, çok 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 iyi insanlarla beraber çalışıyoruz. E, sevgili Emre Ozan Hocam da aramıza yeni katılan ve mekatronik mühendisliği öğretim üyesi olarak göreve başladı. Müthiş bir insan. Çok şey bekliyoruz Emre Hocam'dan. Yapacak, hiç merak etmeyin. Biz peki ne yapıyoruz Kadir Has Üniversitesi'nde? Sevgili öğrenciler, ben bu üniversiteye rektör olmak için gelmedim. Ben bu üniversiteye hayalimdeki bir üniversite yaratmak için geldim. on yıllık bir yöneticilik deneyimim var. Bir üniversite, bir de bende başkalarında olmayan bir şey var. yirmi iki yaşında bir erkek çocuğum var. Dolayısıyla sizleri de biliyorum. Sizlerin nasıl kafanızın çalıştığını da biliyorum. Bu yüz elli yıllık eğitim modeliyle sizlerin ihtiyaçlarınıza cevap verebilecek, dışarıdaki sektörün ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir mezun yetiştirme iddianız varsa üzgünüm. Başarısızlığa mahkumsunuz. Biz ne dedik? Bir şey söyleyeyim. Mühendis adaylarısınız, mutlaka ve mutlaka fizik yandal yapın. Fizikçiler müthiştir. Niye biliyor musunuz? İyi fizikçi olacaksınız zaman. Fizikçi olmanın en büyük avantajı sevgili öğrenciler, size dayatılan hiçbir çözümleri kabul etmiyorsunuz. Ben bu problemi kendim çözeceğim diyorsun. Her şeye sıfırdan başlıyorsun. Aynı şeyi ben de yapıyorum. Ben üniversite şöyle olmalı melimalıları bir tarafa bırakıyorum. Dedik ki bir üniversitenin çıktısı kimdir? Mezunlardır. O zaman ne yapacağız? Mezunların hangi yetkinliklerle donanması gerektiğinin bir tanıtımını yapalım. Probleme bak, fizikçi gözüyle bakıyoruz. Bu size fizik, fizik çalışmakla gelebilecek bir perspektiftir. Altını çiziyorum. Mutlaka fizik yandal yapın, yapabiliyorsunuz, çift anadal yapın. Sevgili öğrenciler, bir mezunda olması gereken yetkinlikleri nasıl tanımladık? Bir, öğretim üyelerimize sorduk. Bir Kadir Has mezununun olmazsa olmaz sahip olması gereken evrensel değerler ve yetkinlikler nedir diye sorduk. İki, Bizim kendi öğrencilerimize geldik sorduk. Sevgili öğrenciler, nasıl bir yetkinliklerle, değerlerle donanmak istersiniz ki mezun olduktan sonra önce mutlu, bunun altını çiziyorum, sonra başarılı olun. Sonra gittik mezunlarımıza. yüz elli yıllık benzer eğitim modeliyle mezun olmuş öğrenci mezunlarımız var. Bunlar sorunlarını birebir yaşıyorlar, onlara sorduk. dört sayfalık bir Kadir Has Evrensel Değerler ve Yetkinlikler dokümanı hazırladık. Şimdi size soruyorum. Bunların hiçbirinin neyi bildiğinden ilgisi yok. Bütün değerler nedir biliyor musunuz? Kendini özgürce ifade edebilen, yazı becerileri müthiş, sunum becerileri müthiş, kritik düşünebilen, algoritmik düşünme yetisi olabilen gibi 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 size de sorsam sizin vereceğiniz cevaplar silsilesi. Bunları hiçbir fizik, kimya, matematik, şuna giriş buna giriş de veremezsiniz. Biz dedik ki birinci sınıfa kimse dokunmayacak. Geçtiğimiz yıl iki bin on dokuz yirmi akademik yılında üç bölümümüze yeni eğitim modelimizde öğrenci aldık. Kim bunlar? Mekatronik mühendisliği, yeni mühendislik bölümümüz, inşaat mühendisliği, bir de elektrik elektroniği. Hepsinde yüzde yüz burslu öğrenci aldık. yirmişer öğrenci iki bölüme, diğerine otuz öğrenci aldık. Niye? Çünkü birazdan anlatacağım. Biz bambaşka eğitim yöntemde çocukları, öğrencileri yetiştirmek istiyoruz. Üçü mühendislik. Birinci sınıfta fizik, kimya, matematik, biyoloji yasak dedim. Ne var peki burada diye soruyorsunuz. Söyleyeyim. Bir, insan türünün bu gezegendeki tarihi. Biz bugüne kadar karşımıza nelerle çıkmış ve nasıl çözümler bulmuşuz? Önümüzdeki yıllarda karşımıza çıkacak sorunlara nasıl yaklaşmalıyız? Bu kendi türümüzün tarihini bilirsek, devletin toplamlı, toplumların değil. Bir. İki, evrensel değerler ve etik. Sevgili öğrenciler, burada biri karşınıza çıkıp ders anlatmayacak. Her türlü sizi sarsacak vakalar masaya yatırılıyor. Cinsel yönelim, etnik kimlik, kadına şiddet, savaş terörleri. Konuşmayı bilin. Aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz. Aynı yaşam tercihleri yapmak zorunda değilsiniz. Ama bunu medeni bir insan gibi, evrensel bir birey gibi özgürce tartışıp ortak akılla bir doğruyu bulma yolunuz olması lazım. Böyle bir ders. Computational thinking. Arkadaşlar, verinin bu kadar yoğun olduğu bir dönemde sanatçı da olsan, tiyatrocu da olsan, siyaset bilimci de olsan Veri analizi yapacaksınız. Ondan önce algoritmik düşünmeyi bileceksiniz, öğreneceksiniz. Bu nedir biliyor musunuz? Algoritmik düşünce yetisine sahip olan herhangi bir birey karşısına bir sistem sorunudur, çözülmez demez. Onu ne parçaya böler, parçalar arasındaki ilişkiyi bulur, teker teker modüler modüler çözer ve koca sistem problemi çözülür. Bu kadar. Bizim gibi insanların çözülmez, çözümü olmayan problem deme lüksü yok. Öyle bir şeyimiz yok. Peki, ondan sonra tasarım. Sevgili öğrenciler, bu tasarım dersi bir objenin tasarımı değil. Şu, şu toplantıyı organize eden arkadaşın problemi tasarım problemidir. Sizin öğretmenlerinizin buraya gelişini organize etmesi bir tasarım problemidir. İstanbul'un ulaşım problemini düşünmek bir tasarım problemi. Yani gene sistemsel bakmayı öğretecek. Hiçbir fen dersi yok. Var. Bir tane Origins and Consequences, yani kökenler ve sonuçlar. Ve burada da sevgili öğrenciler, rektörümüz bir koşul koydu. Bir tane fizik, bir tane kimya, matematik formülü olmayacak. Temel kavramları vermeden üzerine hiçbir şey oturtturamazsınız. Ne yapıyoruz? Evren nasıl oluştu sorusuyla başlıyoruz. Sonra bu gezegende yaşam nasıl oluştu? Sonra yerküre bugünkü halini nasıl aldı? Sonra insanın ilaçla olan serüveni, sonra ben, kuantum fiziği. Rektör koşul koyduğu için bir tane formül olmayacak. İki buçuk ay kurdeşen döktüm. İki saatlik bir ders hazırlamak için. Ama başardım. Çocuklar anladılar mı bir fikrim yok. Konuştuğun zaman evet, ama önemli olan kavramları oturtturmanız, onun üzerine fizik teorileri her zaman, her zaman olur. Nihat Hocam'ın söylediği çok güzel bir şey vardır. yüz elli yıllık bayat problemleri çocuklara tekrar tekrar çözdürerek biz bu çocuklara bir şey öğretmiyoruz. Tamam mı? Fizik bir ve ikide Newton amcamın makara problemleriyle, zincir problemleriyle sizi iki yıl şey öğret, meşgul etmenin bir anlamı yok. Size fizik tabii ki öğretilecek ne zaman? Bakın bu dersler birinci dönem bitti. Bu derslerde yazısız, yazılı sınav yasak. Ne yapıyor öğrenciler? Nasıl ölçüyoruz? Her hafta ikişer paragraflık İngilizce yazıyorsunuz arkadaşlar. Her hafta presentation yapıyorsunuz. Her hafta discussion yapıyorsunuz. Dönemin ortasında bin kelimelik bir makale, dönemin sonunda iki bin kelimelik bir makale ve her bir dersin bir İngilizce hocası var, bir de akademik hocası var. Size İngilizce öğretmeye nasıl devam ediyoruz? Siz bir şey öğrenirken İngilizce öğretiyoruz size. Şimdi çocuklara bu dönem aldık, çocukları sorduk. on sekiz canavar.
yetmiş kişinin on sekizi hazırlık sınavını geçti ve geldi. Çocukların bir dakika dinlenme vakti olamadı ve sorduk. Geçtiğimiz hafta bir araya geldi. İngilizceniz nasıl çocuklar dedik. Müthiş gelişti dedi. Becerileriniz nasıl gelişti? Size sosyal becerileri vereceğiz. Bir dünya vatandaşı yapmak istiyoruz. Çünkü ben rektör olarak şunu söylüyorum. Mezunumu işsizliğin yüzde otuz olduğu bir ülkede iş aramaya mahkum etme hakkım yok. Siz öyle bir yetkinliklerle donanın ki o hayalinizdeki o güzel iş neredeyse, Singapur'sa Singapur, Amerika ise Amerika, Avrupa ise Amerika, Avrupa, gidin oraya. Ama onun için de sizin bir dünya vatandaşı olmanız lazım. Evrensel bir birey. Peki bu dönem bu çocuklar, bakın bunların hepsi mühendis öğrencisi. Bu dönem ne ders alıyorlar biliyor musunuz? Caz tarihi, kozmosun derinliklerine seyahat, Global Issues and Human Conditions, bir tane matematik dersi, onu da değiştirdim. Ben her matematik alanın bir matematikçi gibi yetişmesini doğru bulmuyorum. Sizin yüz çeşit integral, yüz çeşit türevi, yüz çeşit bir limiti ezbere bilmenizi istemiyorum. Alma tekniklerini de bilmenizi istemiyorum. Ama siz bir paragraf okuduğunuz zaman bir şeyin değişim hızını hesaplamanız gerekiyorsa türev almanız gerektiğini, yani o tool'ları kullanabilmenizi istiyoruz. Ve biz matematik dersini Kalkulus bir ve Kalkulus ikiyi kaldırdık. Yeni bir matematik dersini şimdi öğrencilerimiz alıyor. Birinci yılın sonunda bir evrensel değerlerle bezenmiş, sosyal sorumluluğu müthiş bir öğrenci. Esas değerimiz sevgili öğrenciler, biz özellikle mühendislere söylüyorum, iki, üç, dörtte yaptık. Sevgili öğrenciler, sektöre rağmen sektöre insan yetiştiremezsiniz. otuz yıl önce ben bunu yapmaya kalksaydım Türkiye buna hazır değildi. Ama bugün dünya çapında o kadar iyi firmalarımız var ki ben o sektör temsilcilerine, kim bunlar? Havelsan, Roketsan, Türkiye'nin uçağını yapan T A I, Arçelik, Mercedes, Nokia, bunların Ar Ge direktörlerini aldık, topladık. Dedim ki gelin madem bizim mezunlarımızı beğenmiyorsunuz, gelin bu müfredatı beraber yapalım. Tamam? Bir şartım var dedim ama. Bir tane geleneksel ders istemiyorum dedim. Yarın öbür gün size lazım olur diye bilgi yüklemesi yasak dedim. Sevgili öğrenciler, ben doktoraya Amerika'ya gitmeye kalktığım zaman neye baktım biliyor musunuz? Başvuracağım üniversitelerin kütüphanelerindeki kitap sayısına baktım. Niye? O zaman bilgiye ulaşmak bu kadar demokratik değildi.
Çünkü bakın Harvard'a giden, M I T'ye giden çocuklar çok zeki olduklarından başarmıyorlar. Tabii ki çalışkanlar ama kafalarına bir sorun takıldığı zaman o sorunun cevabı bulacakları kitaplara ulaşma hakları vardı. Tamam. Bugün bir tık ötede bütün bilgi. O zaman ne yapacağız? Ben dedim ki çocuk öğrencinin her dönem bir proje havuzu olacak. Ve bu projeler sizin Ar Ge merkezlerinizden bize gelecek. Bir tane daha bir şey istiyorum. Bu projeye gönderen birim bana bir de mühendis gönderecek. Çocuğun projesinde bir mühendis mentoru, bir de bizden bir akademisyen mentoru olacak. Öğrenci projesini gerçekleştirirken önce nasıl bir bilgiye ihtiyacı olduğunu hissettireceğiz. Ve öğrenci ister bunu Sondan Hoca'dan öğrenmek ister, ister M I T'nin, ister Stanford'un Coursera'daki derslerinden öğrenmek ister. İhtiyacı hissedeceğiz çünkü sizler bilgiye ulaşıyorsunuz ve bunu bende bana mahkum değilsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama bana gelirseniz benim kapılarım açık. Ne yapıyoruz? Bir örnek. İnşaat mühendisi misiniz? İkinci sınıfın ilk dönemi bir köprü imalatı olacak. Siz bunu yaptınız, sonra size soracağız. Bunun dengede nasıl tutacaksınız? F eşittir M çarpı A size işte o zaman öğretilecek. Ve o köprü problemine döndürülerek öğretilecek. Yoksa inşaat mühendisliğinde bin tane tabelayı duvara asmak, bin tane merdiveni yazmamız, statik hesaplarıyla sizi boğmayacağız. Her dönem sizin en az bir iki projeniz olacak. Her proje, sonra bu köprünün ayaklarını bir yere yapacaksınız. Zemin. Nasıl bir zemine bunu oturtturmalısınız? Zemin bilgisi size o zaman. E peki bu köprüyü ben nasıl bir malzemeden yapayım da dayanıklı olsun? Tamam. Ama bu köprünün altından su geçecek. Hidrodinamik o zaman öğretilecek size. Köprünün direkleri çok yüksekse aerodinamik. Tamam. Böylelikle size o projeyi tamamlarken sizin ayrı ayrı on dört hafta harcadığınız zaman yerine bir projenin içerisine gömdürülmüş, önce ihtiyaç, ihtiyaç hissettirecek. Yani şunu yaptık arkadaşlar. Siz edilgen değil, eden olacaksınız. Ve her bu projeler size her dönemde üçüncü ve üçüncü, dördüncü sınıfta biz sizi bırakmıyoruz. Yazın eve gitmek yok. En fazla iki hafta tatiliniz var. Bu bizim iş ortaklarımızın Ar Ge merkezlerinde staj yapacaksınız arkadaşlar. Siz mezun olmadan önce işi zaten bulmuş olacaksınız. Direkt o insanlarla çalışma imkanı bulduğunuz için. Peki, sizler ille de sektöre gitmek zorunda mısınız? Hayır, benim gönlümde yatanın ne olduğunu söyleyeyim mi size? Hepinizin dünyanın en iyi araştırma üniversitelerinde, buna Kadir Has da dahil, doktora yapmanızı isterim.
Doktora nasıl yapacaksınız? Hocam söylemiştir size. Dört, bütün notlarınız dört üzerinden dört olmuş, hiçbir önemi yok. Tamam? Neye bakacak? O dört yılda ders almaktan başka ne yaptığını sorusuna vereceğin cevapta yapar. Geldiniz, Emre Hoca'nın odasına gittiniz. Emre Hoca'ya diyeceksiniz ki hocam ben sizle çalışmak istiyorum. Birinci sınıf, birinci gün. Siz Emre Hoca ile çalışmaya başladığınızda dört yıl içerisinde size hediye değil, Emre Hoca ile bilinmeyen bir problem üzerinde çalıştığınız için onun yaptığı yayınlarda isminiz olacak. Şimdi size bir C V. C V'de proje, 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 proje ve en üstünde müthiş iki tane makale. Kadir Has mezunu not ortalaması beş üzerinden üç buçuk. Bir M I T mezunu düşünün. dört, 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 dört doldurmuş ama da hasbelkader hiç de bir şey yapmamış. M I T doktorasına o çocuk kabul edilmeyecek ama Kadir Has mezunu kabul edilecek sevgili öğrenciler. Bizim hedeflerimiz, biz başka bir mezun yetiştirmek istiyoruz. Bizim programımız bu. Ve bu önümüzdeki yıldan itibaren İletişim Fakültesi'nin tüm bölümleri, sanat tasarımın tiyatro hariç tüm bölümleri proje tabanlı eğitim modeline başlıyor. Çekirdek program tüm Kadir Has girişlere uygulanacak. Yani İktisadi İdari Sosyal Bilimler Fakültesine ya da İşletme Fakültesine giren öğrenciler için hukuk da dahil buna. Çekirdek program herkese zorunlu. Yani birincisi yılda biz hepinizi bir evrensel bireye dönüştüreceğiz. Ondan sonra uzmanlıklar. Sevgili öğrenciler, Kadir Has Üniversitesi'nin ben dünyada, Türkiye'de tek, dünyada örnek eğitim modelini işte söyledim, başta da dedim, ben Kadir Has'a rektör olmak için gelmedim. Hayalimdeki bir üniversiteyi kurmak için geldik. Bir şey daha yapıyoruz. Bugün öğrendim, müthiş mutlu oldum. Sevgili öğrenciler, sadece lise, yani yine de derslerdeki projeleri yapmak zorunda değilsiniz. Bir fikriniz var. Sadece lisans öğrencilerine yönelik proje çağrısına çıktık bu dönem. Akıllı stetoskop projenin adı. Bizden projeyi, bir kere burada projeyi submit ederken proje yazmayı öğretiyoruz size. Sonra bu proje, bizden destek alan proje müthiş bir şekilde geldi. Burada Deniz Hocam ve Yalçın Hocam'ın destekleriyle bu proje TÜBİTAK'a gönderildi. TÜBİTAK'tan da destek aldı. Yani siz lisans öğrencisi ki ben şunu istiyorum sevgili öğrenci. yirmi dört saat bu okuldan çıkmayan öğrencilerle dolup taşsın bu. Ama Starbucks kafede vakit geçirmeyecek. Bunlar Fikir var, çalışılacak ortam var, üretilecek bir ortam var. Böyle bir bizim görevimiz üniversite olarak size bu ortamı sağlamak. O nedenle ben derim ki bizi sıkı takip edin. Tekrar teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alırım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Kapanış için sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Nihat Hocam?
Aa, ben en son Nihat Hoca'nın yaptığını ben yapayım.
Peki.
Eğer bana ulaşmak isterseniz. Instagram, Twitter tabii ki var ama benim şahsi cep telefonum beş yüz otuz iki yüz seksen doksan üç elli. İstediğiniz zaman hemen cevap vermem. Bilinmeyen numaralara cevap vermem ama WhatsApp'tan yazdığınız anda cevap veriyorum. beş yüz otuz iki yüz seksen doksan üç elli bütün Türkiye şimdi numaramı aldı. Kamerada bayılıyor. Bugüne kadar tacizciyim olmadı. Bundan sonra da olmayacak biliyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
E, arka